Ya Hülya bu tarafa gelsene.
Ortam çok sisli arkadaşlar. Manzara güzel.
Kadir abi bir şey mi dedin?
Ortam çok sisli, çok güzel manzaralar çıkıyor önümüze.
Havamız mükemmel.
Evet, çok güzel hava.
Abi iyi akşamlar dedi.
Ne sıcak ne soğuk.
Tarık Bey sen ne diyorsun?
Çok iyi yürüyoruz. Hava sisli.
Evet, gayet güzel.
Evet.
Serin hava.
Dostlarımızdan evet.
Buna poz veriyor.
Başkana selam da verebilirsiniz.
Evet.
Selam başkan.
Selamlar burada olmayan herkese.
Fatih yağmur var mı aşağıda? Yok yok. Onun için mi yağmurları giydik? İyi.